Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie dolabımı, ay Barbie dolabımı <laughs> gösteriyorum. Şu an çöktüm çünkü kamera beni almıyor. Alsana bir. Biraz aldı gibi. Şimdi biraz aldı ama ha, aldı, tamam, şimdi aldı. Şimdi göstereceğim ama biraz şey yapacağım. Elimle göstermeye çalışacağım. Şimdi ben şu kabı açayım. Bu arada üstümdekiler e, annemlikte. Evet, böyle otursam daha iyi olacak. Evet. Kamera beni almadığı için yani kamerayı koydum yerine, o yüzden. Evet, şimdi e, ay bir dakika, tamam. Tamamdır, devam. Şimdi yapmamız gereken tek şey durdurup burayı açıp böyle size göstermek olacak. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Böyle tüm eşyalarım burada gibi görünüyor ama bilmiyorum, belki şey olanlar da var, eskiler de var, yapmışlıklarımız da vardır. Ama kesinlikle arkadaşlar buradakiler yani en fazla Barbie eşyaları ya da takılar gibi şeyler, yani en çok olanlar ve en fazla kullandıklarım ya da hepsi var. Neyse. <laughs> Anlatamadım, neyse. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şöyle biraz yaklaştıralım tabii. Bir yerden başlamak lazım. Tabii ki şuradan başlayacağım. Peki bu pastalın burada ne işi var derseniz ben de bilmiyorum. Valla bir yerden bakmıştım. O şu eşyaları bulmuştum. İşte oradan bu da çıktı. Bunu da katmak zorunda kaldım. Bir dakika, kamera. Kamera bulanık gösteriyor. Ay <laughs> düştü, burada çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bunu çok fazla tanıttık. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bunu da böyle e, bir şey, bir dakika ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle biraz netledi kamera. Böyle bir e, fön makinesi. Bunu da geçelim hemen. Burada da böyle bir tane şey var. Biliyoruz bunun ne olduğunu. Bir dakika. Heh. Şöyle. Görüyorsunuz. Böyle bir e, parfüm olarak kullanıyorum. Böyle bir tarak. Böyle bir fırça daha. Böyle bir makas. Böyle uzaktan gösterince daha net gözüküyor. Böyle bir tane makas. Böyle bir e, tarak daha fırça. Ve son olarak burada bir tane düzleştiricimiz, yani şey var. Maşa. Ha, maşa deniyor. Şimdi sıra diğer tarafa geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçtik. Hemen tanıtıp geçeceğim burayı da. Böyle görüyorsunuz, burada bir şey var. Bunu ben yapmıştım ama aa ne oluyor? Bir dakika. Ha. Şöyle. Bakar mısınız, oynuyor. Neyse. Ay kamera. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir tane kurdele. Böyle bir makyaj şeyi arkadaşlar. Böyle mesela pamuk. Burada yüz temizleme şeyi. Burada fırça gibi. Ay göremiyorsunuz böyle. İşte ben yaptım bunları da. Tel toka böyle bildiğimiz. Burada da bir tane şey var. Hop. Aa elim kıstırdık. Kıstırgaçlı toka. Evet, devam. Ay bir şeyler düşmüş ya arkadaşlar. Hızlı hızlı bir geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar ayakkabı reyonuna geçeceğiz. Yani ayakkabı yerine geçeceğiz ama orası biraz karışık gibi duruyor. Neyse tamam tamam tamam. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen tanıtmaya başlıyorum. Şu an kameranın açık olduğundan emin değilim ama sanırım açık. Ay şöyle göstereyim. Böyle bir şekilde göstereyim. Mor bir ayakkabı. Bir tanesini göstereceğim. Böyle bir tane benim boyadığım pembe bir ayakkabı var. Üstte bir şey yok şurada. Üstünde şöyle bir çift şundan, yani şu an teklerini gösteriyorum. Böyle bir sarı ayakkabı daha var. Üstünde en çok beğendiğim ay ayakkabılarımdan biri olan bu var. Ay ters tutuyorum, şöyle bir şey. Çok şey gösteriyor, sakat gösteriyor. Şöyle. Yine benim boyadığım sulu boyayla kırmızı boyadım ama aslında yeşil çok tatlış bir ayakkabı olmasına rağmen boyadım ama düz taban bebekler için bu. Benim bebeklerim düz taban değil. O yüzden olmuyor. Ama yine de ayaklarını şöyle duruyor, yani böyle bir şekilde durmuyor. Şimdi arkadaşlar ise ne yapacağız? Şimdi e, yapmamız gereken şu kıyafetler ama çok fazla kıyafetim var. O yüzden ikinci bölüm belki olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biraz kamerayı böyle yükselttim ama şurada çok küçük bir şey gözüküyor. Sıyrık.